Kazaya uğramayacak şekilde belki destek verilebilir. Belki kırılmayacak bir şeyler olabilir. Belki o zaman zevki de olmayabilir. Ama tabii ki her farklı deneyim böyle kazayla sonuçlanmayabiliyor. Bir başka video göstermek istiyorum size. Evet, yaşıyor o çocuklar.
Mizansen olduğunu söylüyorlar. Mizansen olduğunu söylüyorlar mesela ama içerik olarak yaratıcı yanlış.
Harika şeyler yapıyor ya.
Şimdi burada durdurdum. Tabii burada baktığımızda birkaç şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. O da şu. Şimdi salonda bu çocuğun ortalığı dağıtmasına izin veriyorlar. Orada eşyaları dağılmış. Üstünde pijaması, altına güzel bir desk yapılmış. Belki fark etmişsinizdir. Eline bir baget verilmiş. Yani aile bir şekilde işte ortalığı dağıtmasın, şunu etmesin demiyor. Karışıp o öyle mi yapılır, bu böyle mi olur da demiyor. Bu yüzden şimdi aile ve öğretmen diye baktığımızda tabii bu bir takım. Bu takımla ilgili neler var, nasıl davranılması gerekiyor onları da size slide üzerinden anlatmak istiyorum. Pardon.
Şimdi bence bu çok önemli. Biz çocuklarımızın hem ağaca çıkmasını istiyorsak, farklı bireylerden aynı davranışı istiyorsak bu her zaman böyle olmuyor. Ve mutlaka bunun içerisinde başarısız olanlar oluyor. İşte başarısız olanları biz eğer yetersiz kabul ediyorsak, onları bu konuda eğitmeye çalışıyorsak maalesef eğitim sisteminin dışına çıkan çocuklarımız oluyor. Ne yapacağız? Ben şuna çok inanıyorum. Nedir bu? Curling denilen bir spor. Bu sporun özelliği şu. Bu diskin gidebilmesi için önündeki buzu temizliyorlar ve bu gidiyor. Biz eğer çocuklarımızın başarısının önündeki engelleri kaldırırsak onlar başarılı oluyorlar. Nedir bu engeller? Bizlerden kaynaklanan engeller var. Biraz sonra bahsedeceğim. Belki kendinden kaynaklanan handikaplar var. Hepsi aynı değil ama biz eğer onun önündeki engelleri kaldırıyorsak, temizliyorsak önünü, o zaman başarıya gidiyor. Bunu şunun için verdim. Hep sağ beyinden, sol beyinden bahsediyoruz. Nörolog doktorumuz da burada. Onun da yanında şundan bahsetmek istiyorum. Beyninin yarısı kesilip de hareket edebilen ya da yaşayan bir insan görmedim. Beyin bir bütün. Sağ beyin, sol beyin diyoruz ama bunların hepsinin birbiriyle ilişki içinde olması lazım. Beynin fonksiyon görebilmesi tümünün işiyle işe yarıyor. Onun için bir çocuk sadece ders olmamalı. Onun el becerileri, görselleri, sporu, sanatı, bir sürü şeyi koyabilmemiz lazım. <clears throat> Şuradan özellikle göstermek istiyorum. Bakın, işitilen bir kelimeye cevap vermeyle görülen bir, okunulan bir konuda konuşma arasında beynin çalışması fark ediyor. O yüzden biz çocuklarımızın beynini ne kadar farklı alanlarda kullandırabilirsek, ne kadar onun önüne ufuklar açarsak, yaratıcılığını arttırırsak o zaman zihinsel kapasite artacaktır ve çocuklarımız çok daha pratik olarak, çok daha verimli olarak düşünebileceklerdir. Pardon, bir yerde takılıyor herhalde. Şimdi rol model olma. Bu öğretmen için de aile için de öyle. Çocuklar söylediğimiz hiçbir şeye bakmazlar. Yaptıklarımıza bakarlar. Biz kitap okuyorsak kitap okurlar, televizyon seyrediyorsak televizyon seyrederler. Onun için onlara çok laf edersek sadece laf arsızı çocuklarımız olur. O yüzden elimize kitap alalım, onlar da bunu yapacaklardır. Bugün çok güzel bir reklam gördüm. Siz Nutella yerseniz çocuğunuz da yer diyor. Tabii bazen kötüye kullanılabiliyor.
Özgürlük sağlamamız önemli. Yani kendi başına kalabilmeli, kendi başına zaman geçirebilmeli. Onun adına her zaman doğruları bilemeyebiliriz. Her zaman onun adına karar veremeyebiliriz. Bunun için özgür bırakmamız çok önemli. Birlikte araştırmak, ona cevabını biliyorsak bile hazır cevaplar vermemeliyiz. En cevabını bildiğimiz konuda bile birlikte araştırmak, onunla birlikte bulmak ona çok daha fazla şey verecektir. Her şeyden ötede araştırma ruhunu verecektir. Merak duygusu bence çocuklarımıza verebileceğimiz en büyük duygu. Tenkit etmeme. Şöyle bir tenkit edilip de çok haklısınız ben de yapayım diyen çocuk görmedim. Bırakın çocukları büyük görmedim. Biz maalesef çok tenkit ediyoruz. Tenkit ettiğimizde de çok sevdiğim bir söz var. İnsanların sizden nefret etmesinin en garantili yolu onları tenkit etmektir diyor. O yüzden tenkit etmek yerine mümkün olduğu kadar olumlu taraflarını da söyleyelim ve eğer çok fazla gerekmiyorsa hatalarını görmeyelim, duymayalım. Bana göre en iyi eğitmen ve aile en az gören, en az işiten insanlar olmalı. Bu yüzden buna dikkat etmek lazım. Desteklemek önemli. Bırakın yapsın. Üstünü başını kirletsin, döksün, saçsın ama kendi yapsın. Onun adına biz yapmayalım. Bir şeyleri onun önüne olanak olarak sunalım ama o bunu yapsın. Ancak yaptıklarını öğrenir insan, anlattıklarınızı değil. O yüzden de mümkün olduğu kadar belki teknolojinin halen onların el becerilerini sadece parmak düzeyinde kullanma değil, aynı şekilde onların diğer hareketlerini kullanmalarıyla birlikte olması durumunda işe yarayacaktır. Kıyaslamamak önemli. Hep anlatıyorum. Geçen sene de burada anlattım. Bir tane bana öğrenci geldi. İnşallah teyzemin kızı ölür dedi. Niye dedim? Çünkü teyzenin kızı fen lisesinde çok akıllı, çok çalışkan. O ölürse belki ona örnek vermezler diyorlar. O yüzden de kimseye örnek vermeyelim. Hiçbir zaman ben örnek verilen insana benzemeye çalışan bir çocuk görmedim. Sadece ondan nefret eder ve bize de kızar. Birlikte zaman geçirme önemli. Birlikte nitelikli zaman geçirme. Anneler bazen babaları beğenmiyorlar. İşte sen alıyorsun televizyonun karşısına beraber oturuyorsunuz. Yahut da hiçbir iş yapmıyorsunuz. Birlikte bir şey yapmak zorunda değiliz. Birlikte bir zamanı paylaşabiliriz ama olabildiği kadar onunla geçirdiğimiz zamanın içerisinde eğer ona faydası olabilecek bir takım etkinlikleri koyabiliyorsak çok daha faydalı oluyor.
Hata yapma cesareti vermek. Maalesef biz hata yapmaktan çok korkan ülkenin insanlarıyız. Hata yapmaktan korktuğumuz için de daha büyük hatalar yapıyoruz. Ufak hatalar yapmayan insan büyük hatalar yapar. Onun için bırakalım hata yapsın. Hata yapsın, öğrensin. Söylediğimizden almayacaktır. Yaptığı hatanın sonuçlarını gördüğünde alacaktır. Buna dikkat edelim. Spora teşvik edelim. Yapabildiği ilk yaşlardan itibaren çocuklarımıza spor yaptıralım. Spor yapan çocukların hem zihinsel gelişimleri hem bedensel gelişimleri çok daha iyi olacaktır. Bu yüzden mümkün olduğu kadar derslerine engel oluyor diye onları sonraki senelerde almayalım. Ben milli takım oyuncuları gördüm. Dersleri düşüyor diye aile alıyor, kilolanıyor, hiçbir işe yaramıyor çünkü artan zamanını televizyonun ve bilgisayarın önünde geçiriyor. Spor yapsınlar, çok ama çok önemli. Müzik aleti çalsınlar, beyinlerini geliştirsinler, kötü çalsınlar, hiç önemli değil. Önemli olan bir şeyi yapma çabaları. Bir süre sonra çalamadığını gördüğünde ve siz bunu vurguladığınızda bırakacaktır. Ne bir zevki kalacaktır, ne bir şeyi. Ders başarısı diye zorlamamak, oturup ızdırap haline getirmemek önemli. Bu yüzden çocuklarımızın mümkün olduğu kadar geldikleri zaman yapabilecekleri ekstra yaşantıları olmalı. Kendilerine zaman ayırmalılar. Tabii buradakiler biraz daha büyük çocuklar, çünkü küçük çocukların fotoğraflamak zor olduğu için biraz daha büyükler üzerinden gittik. Öğrenmeyi sevdirmek. Ben ona inanıyorum. Hayatta en başarılı insanlar, dersleri en iyi olan insanlar değil. Öğrenmeyi seven insanlar. Onları bırakın, hayat boyu öğrenmeye çalışırlar. Ama o kadar çok okulları dereceyle bitirmiş, en iyi okullardan mezun insanlar gördüm. Artık bir daha kitap yüzü açmak istemiyor. Yeter artık, ben bu kadar okudum diyor. Hatta arkadaşlarıyla birleşip kitaplarını yakan çocuklar gördüm. Yeter artık bunlardan yıldım diye. Sosyal faaliyetlere yöneltmek, fotoğrafçılık olur, resim olur ama bir şeyler yapsınlar. Tartışma ortamı yaratmak, özellikle onlarla tartışalım, fikirlerini alalım. Fikirleri yanlış olabilir. Yanlışın ne olduğu da tartışılabilir ama onun fikirlerini alalım, birlikte tartışalım ve başka insanlarla da aynı konuda fikirlerimizi karşılaştıralım. Bu çok önemli. Huzurlu bir ortam sağlamak önemli. Her şeyi sağladığımız çocuklarımıza eğer huzurlu bir ortam sağlayamıyorsak, onlara eğer kavga gürültü olmayan bir ortam yaratamıyorsak hiçbir işe yaramıyor. Kişiliğine saygı gösterme önemli.
Koşulsuz sevmek. Bence yapabileceğimiz en iyi şey, böyle dudaklarını pörtletip sarılabilirler. Ve şu çok önemli, onlara sevgimiz başarısızlıklarıyla düşüp başarılarıyla artmamalı. Sadece çocuğumuz olduğu için onları sevmeliyiz. Sadece bizim öğrenciler için de aynı şekilde bizim öğrencimiz olduğu için kıymetli olmalı. Başarabileceği bir alan, mutlaka her çocuğun başarabileceği bir alan vardır. Önemli olan bunu bulalım, bunu bulmaya yönlendirelim. Demin öğretmen tanımları çok güzeldi. Benim kendi kişisel tanım, öğretirken öğrenen insandır. Gelişimini de sağlayan, kendi de ondan bir şeyler alan ve bildiklerini ona aktarıp geriye bu bilgiyi döndürebilen insandır benim düşüncem. Ekip ruhu oluşturmak önemli. Bilim ve teknolojiyle tanıştırmak. Alalım, sadece okul ortamında kalmasın, müzelere götürelim, spor karşılaşmalarına götürelim, dünyayı öğrensin, dünyayı birebir kendi öğrensin. Bunu yapalım ve teşekkür ediyorum.
Şimdi
Teşekkür ederim.